Selam bugün rahmetli Kemal Sunar replikleriyle düet yapıyorum. Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah. Yüzü gülen adam Kemal Sunal Anladı adam. Yüzümden anladı. Konuşmandan komik olmak üneriniz. Aynen beni tarif ettiniz. Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir Nisa senin insan bu alemde teksin Tutmayın küçük enişte kalın. Bize sen lazım Çok doğru lazım Ben de böyle anarım Yok canım Özlem Nerede? Kalpte. Tüm Türkiye bilir Ah bu olabilir Sen gibi gülemedi bir daha birileri Ben çok iyi adamdım ya Değil mi? Kralı da olsan o parolayı soracak Paşa Bulamadın şafak Aman ha dikkat Patlar Patladı Kötüleri <laughs> hakladı Hiç gelebilir bazen bozuk bir para Benden öğrendiğini bana satma Tekrarlayalım